Değerli kardeşlerim, bugün dersimiz müminin başında cennetin tacı vardır. Ey aklim diyen, aklıyla övünen kişi! Nice insan var ki kafası var, aklı yok. Vücudu var, sıhhati yok. Gözü var, ibreti yok. Malı var, rahatı yok. Ağzı var, ağzının tadı yok. Dini var, imanı yok. Hayası yok, insafı yok. İzanı yok, imanı yok. Saadet ve selameti yok. Sözün kısası, dünyası var ama ahireti yok. Ey mümin-i muvahhid! Senin ise dinin var. Allahu Teala'ya ve Resulüne imanın var. Muhabbetin var. Dünya ve ahiretini koruyan, kollayan ve ayarlayan Kur'an'ın var. Zikrin var. Evradın var. Hakkı zikreden ve Hakka şükreden bir dilin var. Hakkı seven bir kalbin var. Halık'ına secde eden bir başın var kardeşim. Elbette şükredeceksin. Elbette hamdü senada bulunacaksın. Başları olup da akılları olmayanlar gibi olsaydın halin nice olurdu? Allahu Teala'ya inanmayanlardan, ahireti tanımayanlardan olsaydın neylerdin? Karun kadar malın mülkün olsaydı ama dinin, imanın, haya ve vicdanın olmasaydı, paran pulun çok olsaydı ama sıhhat ve afiyetin olmasaydı, dünyanın bütün rızk ve nimeti sofranda bulunsaydı ama sen bir lokmacık yemeseydin ne yapardın? Kuş tüyü düşeklerde, ipek ve atlas yorganlar altında, son gümüşten karyolarda yatsaydın, Karşında cihanın en ünlü doktorları nöbet tutsaydı, gözünün içine bakan bir işaretini cana minnet sayan uşakların, hizmetkarların karşında saf bağlasaydı ama sen bunların farkında olmayacak kadar hasta olsaydın, bütün bunlar neye yarardı kardeşim? Muhterem kardeşlerim, belki başını sokacak bir mekanın yok ama imanın var. Paran, kasan, kesen yok ama Kur'an'ın var. Kuru ekmeği suya batırıp yiyorsun ama dinin, izanın ve gani sübhanın var. Dünyada belki fakirsin ama iyi bil ki ahiretin sultanısın. Zira Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmeti Ahmet-i Muhammed'in bendesisin. Üzülme, ayakkabın yok ama Hak'a yürüyen Resul-i Zişan'ın mübarek ayak izini izleyen tertemiz ayakların var. Başına külahın yok ama secde ile nurlanmış, alnın üzerinde iman tacı ile süslenmiş muhteşem bir başın var. Sırtında parlak kumaştan elbisen yok ama şeriat libasın var kardeşim. Ey aziz kardeşlerim, dünyada gençler ihtiyarlar, güzeller çirkinleşir. Kuvvetliler zayıf düşerler. Orada baş ve ihsan olunacak gençliğin ihtiyarlığı, güzelliğin çirkinliğini, kuvvetin zayıflaması yoktur. Durma, Rabbine hamdü senada bulun. Verdiği nimetlerden ötürü daima şükret. Unutma ki bütün hamdü senalar ancak alemlerin Rabbi ve Mürabbisi olan Allahu Azimüşşan'a mahsustur. Varlıkta, darlıkta, yoklukta, bollukta Rabbine daima şükret. Bugün katıksız kuru ekmekle karnını doyurabiliyorsan, sofralarında bin bir çeşit yemek bulunanları değil, hiç ekmek bulunmayıp aç yatanları düşün ve Rabbine şükret. Kendi halince mütevazi bir kira evinde oturuyorsun. Villalarda, köşklerde, yalılarda oturanlara değil de, büsbütünün evsiz barsız kışın yağmur ve kar, yazın kızgın güneş altında günlerini gün edenlere bak ve Rabbine şükret kardeşim.
Biraz hastalandım diye hayıflanma. Aylarca ve hatta yıllarca yatağa esir olmuşları, bir yanından bir yanına dönmeyenleri düşün. Haline ve Rabbine şükret kardeşim. Kardeşlerim, böyle yaparsan kendinden daha yüksekliklere değil, senden daha çaresiz ve daha arınacak halde olanları göz önüne alırsan Rabbine şükrün artar. Hasta isen Hazreti Eyüp Aleyhisselam gibi hasta değilsin. Çok şükret. İşçiysen Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi köle olarak pazarlarda satılmış değilsin. Hapiste ise yine Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir kuru iftiraya kurban olarak 10 yıl yer altında zindanlardan kalmış değilsin. O Nebi Zişan bir iftira sonucu o zindana hapsolunmuştu. Sen hiç değilse güneş gören, hava alabilen bir hapishanede yatıyorsun kardeşlerim. Eğer daima kendinden yükseklere bakar ve bunu adet haline getirirsen canını ateşe atmış olursun. Bunun başını döndürmekten ve gözüne hırs, haset ve tamah duygularını yerleştirmekten gayrı sana hiçbir faydası olmaz kardeşim. İbadet ve taatte zühd ve takvada aşk ve muhabbete senden bütün üstün ve yüksek olanlara bak ki onlar gibi olmaya özenebilesin. Eşrefi mahlukat olarak insanın gelmiş geçmiş bütün ümmetlerin en şereflisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olmak mutluluğuna erişmişsin. Başka ne istersin kardeşim? Sende fıtraten yükselmek istitaat ve kabiliyeti vardır. Önderin Hazreti Muhammed Mustafa kitabın ve Rehberin Kur'an-ı Azimül Burhan başında tacı imanın, libasın, şeriat-ı garai Ahmediye gibi muazzam bir kaftan, göğsünde murassa bir madalya gibi pırıl pırıl parlayan şerefi İslam dininde zikru tevhid-i Rahman, kalbinde aşk-ı Yezdan, yardımcın Hazreti Allah şefaatçin alemlere rahmet olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Daha ne istersin kardeşim? Daha ne istersin kardeşim? Akibet senin ve senin gibi mutakilerin. Cennet durağın huriler müştakin, cenneti adın uğrağındır. İsatına göre makamın, aşkı ve muhabbetine göre derecatın vardır. Ebedi saadetin vardır. Bu fani dünyada hayatında kendinden aşağı durumlarda olanlara bakarsan Rabbine hamdün ve şükrün çoğalır kardeşim. Dünya malı gelip geçicidir ve dünyada kalır. Oysa ahiret hamulesi yönünden kendinden yüksek durumlarda olanlara bakarsan ariflerden ve kamillerden olursunuz. Dünya hamulesi ziyade olanlara bakacak olursan hüsrana uğrar, şekillerden olursun ki bu takdirde hem dünya hem de ahiretin harap olur, iki cihanda da rezil ve zelil olursun. Zira haset bundan doğar. Şekafet bundan hasıl olur. Her türlü felaket ve denaatin başı ve başlangıcı haset, hırs ve tamahtır. Burada bir açıklama yapmak zorundayım kardeşlerim. Birçok denizlerin ve dinsizlerin ileri sürdükleri gibi biz ahiret nimetleriyle avutup aldatarak Müslümanları dünyada adalet ve rehavete itenlerden, ümmeti Muhammed'i tembelliğe, miskinliğe, uşuluğa itenlerden değiliz. İslam'da tembel tembel oturmak yoktur. Allahu Teala'nın sana baş ve ihsan buyurduğu akıl ve kuvvetle çalışacaksın. Kazanacaksın. Alın teri akıtarak helalinden elde edeceğin kazançla helal lokma yiyecek ve geçimleriyle yükümlü olduklarına da helal lokma yedireceksin. İbadetin onda dokuzu helal lokmadır. Fakat bütün dünyaya malik dahi olsan akıbetinin ölüm olduğunu aklından çıkarmayacaksın kardeşlerim.
Gönlünü Allahu Teala'ya vereceksin. Allah'tan korkacaksın. Allah'ı seveceksin ve bir gün ona döneceğini de yakinen bileceksin. Şükrünü çoğalacak, ibadet ve taatini artıracak, yalnız ona bağlanacak, yalnız ondan umacak ve yalnız Rabbinden bekleyeceksin. Sana ancak ondan fayda vardır. Başka kimseden fayda yok. Allah'tan umudunu keser de halktan medet beklersen, felaketlerin ve musibetlerin en büyüğüne uğramış olursun. Her nimeti Rabbinden bilecek ve bu inançla şükredeceksin ki Allahu Teala da nimetlerini artırsın, seni de çalışıp helalinden kazananlar gibi rafah ve saadete ulaştırsın. Yerlerin ve göklerin bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen alemlerin Rabbi şöyle buyuruyor: Nimetlerime şükredenlere nimetlerimi artırırım. Küfran-ı nimet eden nankörlere nimetlerime mahzar olduğu halde beni tanımayan, kendisine baş ve ihsan eylediğim nimetlere şükretmeyen münkirlere de mülkümden çıkmasını ve kendisine benden başka Allah aramasını irade ve hükmederim. İşte böyle bir hitabı ilahiyeye muhatap olan kul dünya ve ahirete iflah olur mu? Ondan gayrı hak mabut var mı ki ilahi edinelim? Onun mülkünden gayrı bir yer var mı ki kalkıp gidelim? Bizleri yoktan var eden O'dur. Bizi besleyip büyüten O'dur. Bize her türlü rızık ve nimetlerini cömertçe bağış ve ihsan buyuran O'dur. O Razzak-ı alemdir. Ondan gelen her şeyi nimet bilmeli ve her nefeste ona hamd ve şükretmeliyiz. Canavar dediğimiz yaratıklar mecbur ve mustar kalmadıkça, karınları açık çıktıkça günde en çok bir canlı mahluku helak edebilirler. Halbuki bu insan kılığındaki canavarlar milyonlarca insanı hayasızlığın, utanmazlığın bataklıklarına iterek mahv ve perişan ediyorlar.
İnsaf ve vicdanımıza sığınarak soruyorum. İlkel topluluklar halinde yaşamaya başladığı günden beri insanlığın günümüzde olduğu kadar vahşileştiği, baylaştığı görülmüş ve işitilmiş midir? Günümüzün firavunları, Nemrutları, Şeddatları tarihin karanlıklarına gömülmüş, adaşlarına taç çıkarmışlar, onları gölgede bırakmışlardır. Zira eski firavunlar, Nemrutlar ve Şeddatlar kendi kavim ve kabilelerini, kendi ülke milletlerini rahat yaşatabilmek için diğer milletlere zulüm ve eza etmişlerdir. Tarihte lanet ve nefretle anılmaklarının sebebi budur işte. Günümüzün firavunları ise, Nemrutları, Şeddatları ise hem kendi milletlerine kan kusturuyorlar, hem de bütün dünya milletlerinin rahat ve huzurunu kaçıracak vahşet ve dehşet planları uyguluyorlar. Son sözüm kardeşlerim, son sözümü söylüyorum, dersimizi kapatıyorum. Ey müminler! Ayaklarımız yürürken hak için yürüsün. Dillerimiz hakkı zikretsin. Ömür bahçesinin gülleri solmadan, dillerimizi susmadan, çenelerimiz kilitlenmeden, gözlerimiz gaflet uykusundan uyansın. Zira ömür denilen o aziz nimet çok çabuk gelir geçer. Cansız binek bir gün olur, kapıya dayanır. Evimiz yuvamız mateme boyanır. Son pişmanlık fayda vermez. Kabirde karanlıkta ağlamanın sana hiç faydası olmaz. Geçen ömrün geriye dönmez. Daha dün çocuktuk, sonra genç olduk, delikanlı olduk. Bak şimdi saçımıza, sakalımıza aklar düşecek. Yakında amel sandığı olan kabre gireceğiz. Hakka layık ne amel işledik? Sonumuz ne olacak? Bir durup düşündük mü? Bu fani dünya için mirasçılarımıza mal ve mülk bırakmak için haram helal demeden mal ve para topladık.
Ahiretimiz için ise hiçbir hazırlığımız yok. Ellerimiz boş, yüzlerimiz kara. Belki de birçok suç ve günahı beraberimizde götürüyoruz. Gelin tövbe edelim kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, gelin tövbe edelim. Hakka rücu edelim. Ömür kuşu uçmadan, fırsat elden kaçmadan, ecel bize gelip çatmadan, Hak bizleri rahmet ve mağfiretine çağırıyor. Derdine deva, marazına şifa bul. Geride bıraktığın zamanlarına nazar eyle kardeşim. Geriye dön bir bak neler oldu. İleriye bak neler olacak. Umulur ki ibret alırsınız kardeşlerim.